Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pasta yapacağız. Üçümüz beraber marketin. Arkadaşlar çekim yasak sanırım, bize ters ters bakıyorlar. Ee, şu anda şeye geldik. Pasta keki alacağız arkadaşlar. Anneannem geldi de pasta yapacağız. Hemen şöyle pasta taraf, pasta reyonlarına gidelim. Şu tarafta sanırım büyük ihtimal. Pişt, gelin. Bakın dört kişiyiz zaten. Şu maskemi kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ee, bakın pasta krema bölümü burada. Ee, biz şimdi böyle yaş pasta alacağız ilk önce. İlk önce bence yaş pasta şeyi alalım.
Bence krema alalım.
Yaş pasta kekini bir alalım.
Bak şunlar da güzel olur baba.
Ay ilk önce araba alalım. Gelin arkadaşlar araba alıyoruz. Neyse kapatıyorum, ben şuraya gelince tekrar açacağım. Şimdi arkadaşlar arabayı aldık dediğim gibi. İlk önce şurada krem şantiler var. Bir tane şöyle daha incesinden alalım. Bir tane şundan alalım.
Bir de bundan alalım.
Şöyle koydum. Hayır Hafsa. Bundan almayacağız. Bekle. Bakın arkadaşlar şimdi bir tane krema aldık. Başka ne alabiliriz? Ha senin bir tane de şu süslemelerden alalım. Bakın. Bir tane de bundan aldık. Hı, tamam. Sonra şey, Hafsa'nın Hafsa'nın dediğini. Bir tane de şöyle bitter çikolatalı şey alalım. Çünkü biz arkadaşlar evet arkadaşlar şimdi geldik. Şimdi tanıtmıştık. Şimdi hemen başlıyoruz. Malzemelerimizi de görmüşsünüz zaten. Daha demin anlattık size. Şimdi biz bunu ilk başta Asaf'la biz bunu sütle ıslatacağız. Mehmet Emir'le Hafsa da bunu üzerine sütle ıslatacağız. Herkes yaysın, tamam mı üzerine?
O ben <laughs> azıcık yet- yaklaştırabilir misin Elif abla?
Yaş pasta yapıyoruz. Ha.
Ben çok yetişemiyorum da.
Dur dikkat et. Şöyle şöyle şöyle.
Şimdi.
Şöyle.
Azıcık ben yetişemiyorum Elif abla, azıcık yaklaştırır mısın?
Siz de yapın Hafsa.
Nasıldı?
Bak durun.
Şöyle.
Böyle yavaş.
Herkes bir bana baksın.
Ben biliyorum, bak bak şöyle.
Hı, evet.
Ha, tamam.
Arkadaşlar vallahi ilk defa yapıyoruz. Bir de hep beraber olunca daha şey olacak büyük ihtimalle <laughs> sıkıntılar.
Biraz daha değişik.
De yavaş yavaş, çok üstten bırakma. Hafsa, Mehmet'im sen niye yapmıyorsun?
E bana olsa ben yok.
Hafsa dur. Her yer ıslanacak arkadaşlar. Sırılsıklam olacak.
Yani kızmayın.
Hafsa dökme.
Tamam.
Elimi döküyorum. Ah.
Sen dostum.
Ay arkadaşlar şu tabağın etrafı hep süt oldu.
Dökülüyor.
Hafsa biz de şurada bir daha biz ne yapacağız?
<laughs> Yardım ederiz. Siz yapabildiğiniz kadar.
Yani siz yapabildiğiniz kadar yapın.
Hafsa da bir kaşık mı koyuyor?
Hayır dört.
O ne kadar?
Ama hızlı olun, bakın iki tane damla koymuşsunuz.
<laughs>
Bir de arkadaşlar biz normalde böyle çok mu oldu? Şu kenarlarını da ıslatalım.
Birazcık.
Çok mu oldu?
Daha bizimki az.
Bilmiyoruz bir de daha yeni.
Şimdi daha yeter. Dur dur daha yeter. Bunu da.
Aynen hastaneninkini aldık. Ben en köşeleri yapıyorum.
İlk defa yapıyoruz. Bir de bu sırada biz krem şantini yapacaktık. Alacaktık. Pasta kreması alacaktık. Gitmişiz krem şanti almışız.
Evet.
<laughs> O yüzden hazır e, annem yaptı.
Onu da işte zannettim.
Bize kremamızı onu yapacağız.
Aa döküldü şunun içine.
Şöyle hemen yavaş yavaş döküyorum. Bu sırada siz de yapabilirsiniz. Zaten saat çok basit bir şey.
Hepsinde bunu artık.
Yavaş alttan dök. Heh. Şimdi ben çok korkuyorum. Çok
Ay vallahi bir şey
Ya
stresli.
olmaz.
inşallah yanlış ya.
Bir de arkadaşlar bir kere yani ikinciye dönüş yok artık bir kereliğine.
Çünkü bir tek kaldı.
Ben yaş keki çok severim.
Birisi olmazsa bile en azından bir tanesini.
Meyve almayı unutmuşuz. Sadece portakallar. Her şeyi unutmuşuz. Çünkü sadece biz alışveriş yaptık. Yanımızda büyük olmadığı için.
Mustafa amcam gelmişti, geri gitti. Niye gitmişti ya?
Tamam. Yeter mi?
Yeter yeter, aynı gibi oldu.
Yeter mi? Hı, tamam.
Yeter yeter.
Şimdi arkadaşlar pastlarımızı döktük. Kremamızı yapacağız. Bu dediğim gibi hazır krema değil. Annem yaptı.
Gene kaşıklıyorum.
Şimdi yalama ya.
Yala bir.
Kaşını değiştir.
<laughs>
<laughs> Neyse. Neyse. Şimdi başlıyorum. İyi, acaba bunu da yapacağız mı?
Şimdi. Yok.
Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Ya bunu yapmayalım biz.
<laughs> Direkt sıvayacağız herhalde şöyle.
Korkuyor içinden de ne oldu?
Aynen.
E bunu sürmeyelim ya.
Şöyle. Ana muz çıktı içinden. <laughs> Arkadaşlar hiç bilmiyorum hiç. Ne var içinde ne yok. Sürpriz olacak. Kendim yapıyorum ama.
Muz var ya, muz var, muz.
Dur sizinkini de biz yapalım.
Çekiliyor.
Dök Asaf.
Şöyle ben yavaşça arkamdan yapıyorum.
Ya buna herhalde dökmeyeceğiz.
Pasta süslemeleri size ait, tamam mı?
Buna dökmeyeceğiz herhalde, değil mi?
Üzerlerini siz yapacaksınız. Ne?
Kolay şeyleri yaparız beraber.
Buna dökmeyeceğiz, değil mi?
Aslında çok da sıvı şöyle direkt. Şimdi direkt şöyle etrafını her yere ye.
Buna dökmeyeceğiz.
Dur daha koyma, daha koyma.
Dur, bu son kaşık. Şu etrafına.
Tamam.
Ha, tamam.
Çok güzel oldu.
Bunu
Tam oldu.
Şöyle iyice yayalım.
yapacağız mı? Ya.
Yay.
Hı. Anne dur ya. Dur ya. Allah'ım. Daha koyacağız bu sırada arkadaşlar. Böyle çikolatalı çikolata. Dişlerimiz çürümesin arkadaşlar. Sonra fırçalarız herhalde.
Diye düşündüm.
Orası şüpheli.
<laughs>
Hı.
Şimdi iyice şöyle güzel bir yapalım. Portakallı pastamız olacak.
Sen de iki tane al, iki kaşık daha, iki tane de ben alayım.
Demiş miydim? Sen dök. Ben şöyle yayayım etrafını.
Ben şöyle ortaya koyayım.
Hiç boş kalmasın. Heh.
Sen ye.
Tamam.
Bu da son olsun.
Ye. Yemeyeceğim. Ha? Süreceğim.
Son. Abi bitti.
Ay şurası açık kaldı. Tamam yeter. Çok fazla oldu ama olsun. Şöyle şöyle direkt şöyle. Dur dur tamam.
Yeter bence ya.
Şuralarını da yapalım.
Heh.
Like atın.
Tamam. Şimdi bunu da yaptık.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Şu kaşıklarımız bir şöyle dursun.
Benim kaşım çok.
Hı. Çikolata parçacıklarımızı atacağız şimdi. O zaman onları siz atın, tamam mı?
Tamam.
Atın bakalım.
Oh.
Mehmet Emin sen de at.
Allah. Hamza tamam tamam olur.
Her yere, her yere atın.
E ben ben de yavaş yavaş her yere
Üç.
Sonra portakallarımızı koyacağız.
atın. Hep aynı yere atmayın, dağıtın.
Atayım hiç atamıyorum.
Her şeyi biraz böyle boşluk.
Şuralara falan.
Atma hep.
Ben de şu.
Biraz boşluklu yapın.
Aynen ya, her çok şey bak bak. Bir tane göstereyim.
Bir tane de ben göstereyim.
Bak şöyle. Bak şöyle. Nusret böyle yapıyor ya.
Hafsa tutsana be. <laughs>
Yapıp tutar mısınız?
Ay bak böyle aralıklı aralıklı.
Tamam tamam, çok olmasın ne olur, çok olmasın.
Şöyle.
Ben çok sevmiyorum bunu.
Şöyle.
Siz seviyorsunuz diye. Tamam. Şimdi portakalları biz dizelim.
Ben de.
Bir de.
Tamam siz de.
Ha, siz kendi tabağınıza dizin.
Hayır, o kendi tabaklarını dizmeyecekler.
İlk bunu yapacağım.
Çok güzel güzel şekilli şekilli çekelim. Ay dizelim.
Ya.
Ama bu da kalın olmuş ha. Aslında kolun değmesin, dikkat et.
Şunu alıyorum.
Ay arkadaşlar tadını çok merak ediyorum.
Başka da kalmadı.
Zaten tadı bence güzel olur yani, niye kötü olsun?
E bence en köşelerine dalın. En köşelerine şöyle. Şöyle en köşelerine yapın bence.
Hayır. Niye ki? Her yerine yapıyoruz.
Evet daha güzel olur. Dur bu da son olsun. Daha yapmayalım.
Dur hayır ya, şöyle bol şeyli olsun.
Tamam.
Bir tane de şuraya koyayım.
Ha, bitti. Orası dışı ama şurada şurası dışı ya dışı oluyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi çikolatalarımız hazır. Birazdan mı koysak ya? Şöyle yok, böyle yok. Şimdi ikinci katmanımıza geçeceğiz.
Bunlar şey süsleme şekeriydi.
Evet, şimdi ikinci katmanımıza geçeceğiz. Bu sırada süslemelerimiz falan çok var. Şimdi şunu bir kenara mı alalım?
Süsleme şekeri.
Şu kaşıklarımızı şunun içine koyalım. Bunu bir kenara alalım şöyle.
Bunu bir kenara alalım.
Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Bu üst katmanımız. Bunu ne yapacağız? Herhalde gene çikolatalar.
Aynen.
Üzerine koyacağız.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağız?
Kameram var.
E bence önce şu.
Bunu üzerine koyacağız. Tamam arkadaşlar, arkadan talimat da alalım yani. Ay azıcık. <laughs> Tek şöyle yapıştırıyorum.
Oo. Dur.
Elinle al koyma.
Ver bana yavaşça ver.
Dur gidiyor.
Ver bana yavaşça. Bana yavaşça versen.
Ay bismillah. Sakın bölme. Yamuk koydun.
Daha olmaz ki.
Bekle, geliyorum.
Ha oldu. Elleme daha.
Koşuyorum koşuyorum. Bekle, eline mi daha diyor, yamuk koydu ya.
Yine bak çikolatayı çok sürmüşüz.
Aa yok. Düz koymuşsun. Aslında dümdüz olmuş. Şimdi arkadaşlar tamam oldu.
Al.
Oldu.
Aa,
Geçelim tekrar alalım.
Şimdi tekrar alalım. Ben şu arkadan dolanıyorum arkadaşlar. Şimdi görüşünüzü Avustralya olsun.
şimdi. Şimdi bunu dökeceğiz.
Sırada anneannem gelin evindeyiz. Söylemiştim ama herhalde.
Evet.
On tane olmasın.
Yine de söyleyeyim.
Ama bunu dökeceğiz. Bunu dökeceğiz.
Korona azaldı diye buluşmalara başladık artık.
Bunu dökeceğiz şimdi.
Evde çok sıkılıyorduk. Buluşmalara başladı diye bir gün buluştuk artık. O da olsun.
Arkadaşlar şimdi bunu dökeceğiz.
Hayır, bunu dökmeyeceğiz abla.
Bunu dökeceğiz.
Ama Elif abla bunu. Hayır hayır.
Ay, ilk önce şunu bir çikolata yayalım tekrar.
Ha iki kere iki kere şey yapacağız değil mi?
Ay, yo böyle olmayacak ya.
Tamam.
Heh. Hemen başlıyorum arkadaşlar tekrar. Gel. Hı.
Gel abi.
<laughs>
Dökün. Dökün, dökün, dökün.
Ha bizden sonra siz dökün.
Çok yaymayalım
Ha zaten bitti.
Hı?
bence. Deminki gibi çok yaymayalım.
Arkadaşlar aslında başta havuçlu kek yapacaktık. Ee, sonra dedik ki bu, e, bu daha güzel olur.
Havuç alamadı.
Daha eğlenceli olur bizim için. Kek dizmek falan var ya. Ama isterseniz eğer videoya like atıp havuçlu kek yapmayı da oradan anlarız biz yani.
Bu arada da meyveleri de unuttuk.
Siz ne kadar çok like atarsanız biz o kadar anlarız. Havuçlu kek yaparız sonra da.
Evet.
Bir dahakine de beraber hep beraber yaparız.
Linke batırım.
Dur bakayım.
Biz linke belki koyabiliriz.
Aynen belki yaparız. Şöyle bu sırada abone de olmayı unutmayın.
Evet.
<laughs> Abone.
Abone. Like atmayı da unutmayın.
Dök dök. Ay Asaf. Anneannem sen. Masamı hep döktü arkadaşlar.
Döktü her yere.
Kızım şey yapma.
Bak şu an çikolata dolu.
Bu sırada arkadaşlar ki bizim vişne...
Hadi ben yiyeyim.
Aa vişne. Vişne yokmuş.
<laughs> Kameranın arkasında.
Hmm.
Bir şey yapmıyorum.
Ben vişne vardı sanıyordum. Unutmuştum.
Ay yalayacaktım ya. Kendimi tutamıyorum.
Çikolata.
Çikolata bir tane daha döktü.
Kendimi tutamıyorum var ya, yalayasım geliyor.
E şuraya Elif abla şuraya bir tane daha döktü.
Kenarlarına bir şöyle bir yapın.
Ya nerede çikolata yapayım?
Neyse. O da her yere saça saça sürüyor zaten.
<laughs> Arkadaşlar çikolata çok yağıyor.
Kenara bir tane daha şöyle koyayım.
Ya şu taraflarda.
Tamam mı Hafsa?
Aha oralar tamam.
Heh, tamam.
Dur şuraya biraz koyayım.
Her yer tamam.
Benim işim bitti.
Buralar hep tamam. Tamam buralar hep tamam.
Tamam, çok güzel oldu. Şöyle biraz daha mı
Güzel oldu da.
Şimdi
koysam?
Bunu nasıl yiyeceğiz ona şaşırdılar. <laughs>
Şöyle bir tane daha. Güzel olur, güzel. Oldu mu?
yeter ya yeter.
Tamam şimdi.
Bakayım hemen. Al.
Arkadaşlar şimdi portakallarımızı diziyoruz. Yok, ilk önce sos mu atalım? İlk önce ilk önce portakalımızı atalım ya.
Portakal. <laughs>
Şimdi bir tane küçük şöyle bir toz var. Süsleme tozu. Süsleme şekeri. Burada da ellerimizi yıkadık da başladık.
Sen koyma koy koy koy.
Koyayım mı?
Hı?
Hı hı.
Koy koy. İlk başta bunu mu koyalım? Aynen. Hep öyle başla. Hafsa sen de koy.
Verin. İki, ikiniz koyun ikiniz.
Hayır, o ikisi koysun bu sefer.
Zaten.
Öğrettik zaten.
Hafsa ben aralarında koyun.
Hatta biraz geniş geniş şöyle şöyle.
Şöyle şöyle
Ben biliyorum.
Şöyle
şöyle
Şöyle.
şöyle.
şöyle böyle.
E bir durun.
Heh. Ha, öyle koy. Hafsa'nın gibi biraz aralıklı. Hafsa siz zaten yudunuz ya.
Tamam tamam yeter. Ay.
Biz yapalım. Dur ver.
Dur be.
Yarısını yapamadım.
Tamam tamam yeter, daha atma.
Öyle
Daha atmayın dur. Daha atma. Daha Mehmet'im daha at. Bu böyle mi maden? <laughs> Hadi şimdi aa, portakal mı atalım?
Bunu tamam.
Süs sosumuzu atalım. <laughs> Baskınlar oluyor mutfağa. Bir dakika bıçak alalım şöyle. Hı. Sosumuzu atacağız. Şimdi bunu atacağız. Bakın şöyle.
Ay çok heyecanlandım arkadaş.
Bunun çileklisi vardı. Bizim maskem, ay bizim maskemizin diyorum ya.
Çikolata yapacağımız için.
Bizim pastamızın temeli çikolatalı olduğu için çikolatasını seçtik. Şöyle üzerine hafif serpiyorum. Ay güzel duruyor.
Hafif. Eyvah hepsini un gibi bir yere.
Un gibi.
Ay.
Bak bak şuralar ya, buralar hiç yok.
Yeter. Yeter.
E, yapma daha vallahi.
Tamam yeter ya, daha yapmayalım ya.
Yeter yeter ya.
Sonra başımıza çık.
E şimdi süs koyalım.
Hemen şu portakallarımızı koyalım, dur.
Hep birlikte alın. İkiniz, ikiniz de.
Hani herkes herkes.
Ama yan yana.
Şu ortaya koyalım herkes. Aslı sen de otursana yerine ya. Bu da oturamıyor.
Ne bileyim arkadaşım, heyecandan.
Bakalım.
<laughs> Heyecandan.
Arkadaşlar tadını çok merak ediyorum. Aslında ben şu şeyi hiç merak ettim. Yani hiç denememiştim.
Şunu şuraya atayım.
Şu üzerine döktüğüm süs, süs tozu var ya daha demin serptiğim üzerine.
Onu ben alacağım. Ya çıkamadım.
Aa elime bulaştı.
E, abi bitti.
Yalan.
Yalan bir şey yok.
Sonra elimizi yıkadık arkadaşlar başlarken.
O bitti. Bitti. Bunu da iyi.
Tamam zaten.
<laughs>
Dur şu kenarına da bir tane iki de dur şuraya koyalım.
Şuraya koy.
Hı. Sonra şu kenarına da şu kısım benim bak.
Evet şunu da şuraya.
Şu kenarına koydum ben. Ve şimdi hemen şunları atalım.
Ya ikisinden
Aa.
Bence ilk önce boncuk atalım.
de atalım.
Boncuk. Maşallah bereketli pasta oldu. <laughs>
<laughs> Heyecanla ben oturamıyorum ki arkadaşım ya.
Ha, açıkmış zaten. Ay çok güzel gözüktü. Bak şuraya bir tane yeniyor değil mi? <laughs>
Ya.
Gerçek boncuk mu? Bir versene, sert mi bakacağım.
Sert. Aslında içinde çikolata var. Hiç mi yemedin?
Yedim de o kadar sert mi yani?
Ee.
Evet, dökülüyor birden.
Sırada yani arkadaşlar bıçağı da götürün yani büyük var yanımda.
Ay dökülüyor.
Dur Asaf bekle. Hı.
Bence bunu biraz döker bence.
Şimdi Hafsa sen at biraz.
Aa elimle mi?
Elini atma. Dur. Neyse elini at.
Yok öyle çok fazla olur.
Elini atma.
Öyle çok fazla olur.
Direkt şöyle şöyle ser. Şöyle şöyle.
Aynen şöyle. Hep aynı.
Sonra Mehmet'imin al canı. Bu da her yere abla.
Hatta Mehmet Emin de bunu yapsın.
Ablam ya bir yere on tane yapıyorsun ya.
<laughs> Kamera.
Şuna bak. Ya aslında elinde ne mıncıklıyorsun? Bu da elinde diye batırıyor. E şöyle yapacaksınız ya, yeter bence bu.
Dur ben elimi sileyim biraz.
Sizce?
Bence de şimdi onu ben dökmek istiyorum.
Şöyle ben de.
Tamam bunu yeriz bak, çok azını sen, çok azını Mehmet'in bak çok az. Herkes çok az dökecek. Çok azını Asaf.
Yok yok yok.
Tamam. Şöyle hepsini bir atalım. Hı. Çok azını. Nasıl benim gibi bak böyle böyle böyle. Ay. Böyle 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 gezdir tamam mı?
Mandalinalı bak. Size bir şey diyeyim mi?
Mandalina değil portakal.
İşte, ay portakallı.
Hadi Asaf. Hafsa. Ablam az dök az. Arkadaşlar mahvol.
Ha Hafsa.
Ben beni çok sevmiyordum. Bir de hepsini bir...
Ben de.
Var şuraları da hafif yapalım da şöyle. Bak ama böyle yapacaksın.
Azıcık da ben yapayım.
Bir de özellikle dedim çok az yapın.
Bitti.
Metin bitti bitti daha. Daha nasıl ne kadar dökeceksin?
Azıcık da ben yapayım.
Biraz da şöyle şunlardan dökülenleri de yapalım.
Artık bitti ya.
Bana dökme.
Dur Mehmet'im Mehmet.
Bir döküyorum
Azıcık Mehmet'im şundan dök. Ay.
<laughs> Dağıldı ortalık dağıldı.
Battık battık. Ay ayağıma da bir şeyler dökülüyor.
Ben, ben dökmedim.
Şundan dök.
Elif abla.
Şundan, ay şundan daha dökme ne olur daha dökme. Al bundan dök.
Tadı çok güzelmiş ha.
Sen gene mi yedin?
<laughs> Şuradaydı ne yapayım canım çekti.
<laughs>
Yesene gene güzel. Hafsa sen de.
Aa, hmm, güzelmiş.
Güzel.
Şöyle şöyle dök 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 dök. Korkma dök.
Koruma dök beraber dökelim beraber dökelim.
Niye şimdi?
Bitti. Alo bitti, ne yapıyorsun?
Ya şu kenarlara dök.
Daha istiyor musun? Alo.
Heh, tamam bitti. Gerçekten ben sevdim tadını. Arkadaşlar şöyle pastamıza bir bakın. <laughs> Karman karışık pasta. Annem yapınca hiç böyle olmuyordu. Ama gene de güzel oluyor herhalde. Güzeldir tadı. Şimdi arkadaşlar şu anlık görüşmek üzere. Biz şöyle toplayalım, sonra tadına bakacağız.
Bye bye. Evet.